Benim anladığım iki resim var. Bir, Amerika'nın tonu, dış dünya, uluslararası sistemle Ankara arasındaki mu- muhteşem kedilerin girdiği trafo hattı. Bir de Türkiye içindeki gerginlikler. Ben A K P döneminde hiçbir seçim sonrasında bu kadar gergin bir atmosfer hatırlamıyorum.
Evet.
Çünkü başbakan kendisi dışındaki insanları milli iradeden saymıyor. Türk halkından saymıyor. Aslında gücü yetse hepsini hain ilan edecek fakat azınlıkta, yani elli beşi kendisi gibi düşünmeyen, biat etmeyen herkese düşman muamelesi yapan bir yöne anlayışla Türkiye yönetilemez. Yargıyı tamamen ortadan kaldırmış vaziyette. Sandığı yargının yerine ikame etmek istiyor. Siyasi denetim istemiyor, idari denetim istemiyor, hukuki denetim istemiyor. Bu mümkün değil. Yani bu anlayışlarla Türkiye'nin yönetilemeyeceğini, Türkiye'nin çok daha eğer bir sağduyu, bir çıkış yolu bulunur, bulunmazsa çok daha vahim bir noktaya gidebileceğini o büyük kitle de yakında görecektir. Zaten print etmedikleri hafızalarında bir on yedi Aralık sonrası resim var. Ama bu değişim aynı zamanda bu bir değişim getiriyor. Yani e, her türlü sosyolojik yapı, siyasi ittifaklar değişiyor. Ankara'daki itirazlar, Ankara'daki belli ki Ankara'da kedi daha fazla dolaşmış.
Evet.
Ee, ama M H P, C H P, H D P, H D P'li gençlerin itirazı bir yeni gezi olarak algılamak gereken bir husustur sosyolojik olarak. Onun için de bunu daha önceki kalıplara ve anlayışlara göre değil, yeniden karılan, yeniden şekillenen, netleşen, hırsızlık ve yolsuzluk içine sindiremeyen, tek adam yönetimini içine sindiremeyen, yargının ortadan kaldırılıp her şey sandıkmış gibi gösterilen bir anlayışı içine sindiremeyen, kendine oy vermeyene vatan haini muamelesi yapan anlayışı içine sindiremeyen grupların yeni bir ittifakının sosyolojik çok önemli gelişmesi ve göstergesi olabilir Ankara.
Evet. Evet, yani Ankara'yı ayrı değerlendirmek lazım elbette.
Evet.
Şimdi C H P'nin itirazı eğer haklıysa ve e, bir değişiklik şayet söz konusu olursa Ankara'da e, nasıl değerlendirilir bu süreçten sonra ki bugün Mansur Yavaş'ın da aslında açıklaması vardı. Biz dedi sandıkta kazandığımızı masada kaybetmeyeceğiz dedi. Çok emin konuşuyor.
Yani Ankara, Ankara'da bir gariplik oldu. Yani bir Ankara'da olayların net olmadığı açık.
Evet.
Bir iki saat bir sessizlik oldu. Çok bir kere şaibe var. Doğru veya yanlış. Yani Türkiye'de şu anda kapıyı kırın, gazeteciyi alın, savcıyı da alın diyen <laughs> bir İçişleri Bakanı var. Yani şimdi bu kadar gözü kara, bu kadar hukuk, gerekirse yasa yaparız diyor. Hukuk dışı yasa yapmaktan söz eden ve bütün güvenliği kontrol eden bir bakanın e, olduğu, aynı zamanda Ee, Ankara İdari Mahkemesi'nin kararını tanımayacağım diyen bir başbakanın var olduğu, Yüksek Seçim Kurulu'nun yasağını yasaklarım diyen, yani hukuku hiç önemli addetmeyen, hukuk halka söylenen bir masaldır. Devletin hukuka ihtiyacı yoktur. Biz telefonu açar, her türlü yasa dışı rahatlıkla yaparız anlayışının yirmi beş Aralık itibariyle fiilen yürürlüğe girdiği bir dönem. E şimdi bu çok ürkütücü ve korkutucu.
Evet.
Yani e, onun için Ankara biraz e, şaibelerin, endişelerin gerçek ya da değil ama çok arttığı bir şey.
Evet. Bir taraftan da şimdi AK Parti'nin tabii bu oy oranıyla Cumhurbaşkanlığı e, yoluna e, Başbakan'ın aslında sıcak bakmasına vesile olacak bir oy oranı yorumu da geldi bugün Beşir Atalay'dan.
Ya bu bu bu, bu
Hani Ankara'nın bir şekilde bu itirazlar üzerine e, Ankara'da bir değişiklik olması
ya bu bu hükümetin çıkışı yok. Yani ben çok te, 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 tecrübeli bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım.
bir darbe oluşturur mu size göre AK Parti kanadında? Evet.
Bu çıkmaz. Yani başbakan Türkiye'deki görüntü devlet mekanizmasını yirmi beş Aralık itibariyle yakmış yıkmış bir siyasi hükümetin başı. Yani şimdi Türkiye'ye korkuyla, baskıyla, şiddetle ne unutturulmak isteniyor? O ayakkabı kutuları, kasa, odadaki kasalar, para sayma makineleri, bütün bu konuşma, o tapeleri kimse yalanlayamadı. O tapelerin hepsi doğru anlaşılan bir ülke. Bunları konuşuyorum. Bir taraftan da sahiden e, kendi durumuma da durumumu da garipsiyorum. Yani e şimdi yani bu kadar ömür yaşamış birisinin e, bugün bir Nisan şaka gibi YouTube yok, Twitter yasak, e, an, bütün elektrikler sayımda söndürülmüş.
Nasıl?
Bakan kalkıyor, Enerji Bakanı gibi ciddi bir konumda olması gereken şey. Kedidir kedi, bir kedi söylüyor. Trafoda o dolaştı diyor. İşte Ankara'daki bilmem belediye başkanı kalkıyor, bir kesimi hedef gösteriyor. Ne sokağa çıkıp yürüyecekler diye. E, sokağa çıkıp yürümek temel hak ve özgürlüğüdür. Sen nasıl birisine hedef gösterirsin filan. Yani bunların yorumu, analizi filan dağılmış burası ya. Burası yani akıl dışı bir yere gelmiş. Sanki hiç bunlar normalmiş, harika yönetiliyormuş, hak ve hukuk varmış, demokrasi varmış gibi. Bir de kim Cumhurbaşkanı olacak filan. İttihat Terakki'nin, İttihat, İttihat vallahi geçenlerde de, geçenlerde de benim Türkiye'deki şu an Allah benzetmesin bin dokuz yüz on dörde benziyor Türkiye.
Artık bu soruların çok bir anlamı yok diyorsunuz. Yani özetle böyle bir ortam içerisinde. Peki.
Yani Türkiye bu konuları konuşmuyor. Biz bin dokuz yüz on dört Birinci Dünya Savaşı'nın yüzüncü yılını yaşıyoruz.
Evet.
Ben herkese rica ediyorum ya bir geri dönüp bakın. Bu bin dokuz yüz on dörtteki Osmanlı'nın dönemine bakın. Bugün böyle bir yani o sırada paramparça bir halde olan yerde iktidar kavgası yapıyorlar. Bu paramparçalığın bir an önce giderilmesi, sağlık, huzur ve refahın tesis edilmesi, içerideki tansiyonun düşmesi, dünyadan dışlanıp Kuzey Kore Ligi'nde oynamaya başlayan Türkiye'nin yeniden iadesinin, itibarının iade edilmesi. Esas temel sorunlarımız bu.
Evet.
Bunu Türkiye sancısız bir şekilde inşallah oluşturur.
Evet.
Ama Ankara'daki C H P, M H P, H D P, H D P'li gençlerin bu trafolarda ve sandıklardaki kedilere karşı birlikte demokratik protesto haklarını kullanması yeni bir gezinin de işareti olabilir. Yeni bir sosyolojik ruhun.
Evet, evet. Bu da bir başka bir e, sosyolojik durum diyorsunuz. Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Ben teşekkür ediyorum.
Geldiğiniz için, değerlendirmeleriniz için sağ olun.
Ben size teşekkür ediyorum.